Herkese merhaba. Bu videomuz konusu okullarımızda yazı tahtası dediğimiz dijital akıllı tahtalar hakkında olacak. Videomuzun konusu böyle no signal, no sinyal yazdığı zaman bunun arızasını çözmek için bu videonun konusu. Böyle olduğu zaman bunu adaptörü değiştiriyorsunuz. Şimdi yan sınıfa geçip orada arızalı bir tane akıllı tahtamız var. Oradan başlayalım arızalarına. Devam edelim. Güzel bir okul. Bu sınıfımızda da arızalı tahtamız var. Onun burası şöyle büyük akıllı tahta derler. Söktük şimdi şunun adaptörünü değiştireceğiz arkadaşlar. Adaptör şurada sıfırını aldık. Sıfırı burada duruyor. Sıfır adaptörümüz. Bu adaptörü değiştirmek için adaptör bunun içinde olduğu için bayağı zor bir şey. Komple şöyle söküyorsunuz arkasını. Şöyle tek tek göstereyim. Adaptörün ucu buradan başlıyor. Düşünün yani. Komple sökmeden olmaz. Bu vidaları daha önceden söktüm ben. Evet. Bunu komple kaldırıyoruz arkadaşlar. Bakın. Komple söktük. Onun bu adaptörü değiştireceğiz arkadaşlar. Şu. Şu adaptörü değiştireceğiz ve o arıza dediğimiz akıllı tahtamız arızası gideriliyor. Sonra aktif hale geliyor. Videomuz konusu bu. Şu adaptörün takip edip şuradan söküyorsunuz. Videomuz konusu bu. Hepinize hayırlı seyirler. Kanalıma abone, beğenmeyi, olmayı unutmayınız. Her şey sizin için. Böyle.